Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir B F bir videosunda multiplayer videosuyla karşınızdayız. Yine güzel bir sniper oyunu çıkarmayı planlıyorum ama burası biraz daha zor. Çünkü en büyük savaş C'de döndüğü için böyle şeyler olabilir. Adam, adam nereye yattın adam? Bipod'u kurdun, orada yatıyor musun gerçekten?
Enemy machine gun over there!
Kaçırdım. Hadi. Ne oldu? Niye kaçtınız lan? Abim mi geldi? Ha? Abisi kaçan abisi geldi. Şu tank olması değildi yalnız. Gerçekten şu tank olması değildi. O tankı size havale ediyorum arkadaşlar. Siz onunla ilgilenin. Tamam mı? Ben de şuralarda adam vurmaya çalışayım şöyle.
I can see an enemy medic!
Gidiş yolunu attım ama burada da sniperlar sıkıntı. Özellikle C'nin o üstündekiler, balo salonunun üstündeki, avlunun üstündeki balkondakiler çok sıkıntı. Evet. Güzel vurdun ya. Kaçırmadın. Aferin sana. İyi. Karşı tarafın en iyi e, sniper'ı bu arkadaşmış. Böyle olsun. Önceye geçsek. Bizim takım bu sefer kötü. Sağa geçtim muhtemelen. Abi ne yapıyorsun ya? Yani tank yardım et. Geçmiş olsun. Şurada bir adam var. Dingile bak ya. Şimdi sıksana. Sen kimin tankına sıkıyorsun?
F P S'im gayet güzel. Şu yukarıda bir adam kaldı. Ya da alttadır belki. Son anda fark ettim ve içimde patladı bomba. Bomba diyorum. Claymore. Tek sıkılmıyor musun hocam? Beni çok darlıyor tek oynamak. Yo, ben şu an yayında oynadığım için sıkılmıyorum yani. Önceden de oynardım tek. Yukarıda, yukarıda küfürlü konuşmalar oluyor.
We have lost objective butter.
Siz varsınız ya. Burada ben adam vurduğumda... Oğlum nasıl bir animasyona girdim öyle? Fuckers. Seni gördüm. Şuradan vursam seni. Güzel olmaz mı?
We have taken objective butter.
Oradan girmiyor ya. Gerçekten oradan girse. Adam aşağı atladı. Evet. Şurada bir adamımız var. Kafayı göster. Gidecek sandım ya, gitmedi. Karşı tarafın en iyi sniper'ı muhtemelen. Vurdu. O beni vurabilir ama ben onu buradan vuramam yani şey olarak. Şu deliklerden özellikle. Büyük başkan, eğer benimle oynamak istiyorsan kanalı takip et. Discord'a katıl. Sonraki yayınlarda beraber oynayabilme şansını yakala. Bu sayede birazcık sıkılmaz. Belki senin sıkıntından kurtarabilirim. Kurtarabilirim. Şu köşede yine bir adam var. Hadi close combat oynayalım birazcık. Nereden sıktı o? Şu gazı hiç sevmiyorum ya. Sürekli karbon atıyorum ya.
Yanın. Ay, yanımda bir kişi daha olsa şimdi işte. Bana bir yardım etseydi. Bir squad kurmanın zamanı gelmiş ya. B F bir. Bölüm timi. İyi oyuncular lazım bana. Evet arkadaşlar, siz de çok iyi bir oyuncuyum diyorsanız videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Yani bu da çok güzel bir oyun olmadı şu an için ama. Evet. Onu vurmam gerekiyordu. Değil mi arkadaşlar? Havada vurdum. Şahitlerim var. Noskop attım havada ama yirmi sekiz canı kalmış. Ve benim squad'ımda neden ee, bir adet medik yok? Burada var mı? Burada da var da şuna geçelim. Bunlar daha iyi gibi. Aa, çok iyiymiş ya gerçekten. Gerçekten tank var ya. Tank var ya gerçekten mi ya? O tankı bir şey yapamam şu an için. Şurada bir adam gördüm.
We are losing objective butter.
Şurada bir adam var. Ölme. Hareketlerim çok yavaş ya. Niye böyle? <laughs> Adam kapıya tosladı. Ağır. Atla. Atınan. Şuradan geçmez mi? Geçer. Burada ne yapabilirim acaba? Çok merak ediyorum.
Çok fazlalar ya. Gerçekten aşırılar yani. Yani bana bile aşırılar. Evet, buradan atlama taktik. Demin atladım atladım. Evet. Kardeşim görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Evet. Burada saklanmayı ve önümden geçen adamı vurmayı planlıyorum. Allah'ım ne olur yardım et. <laughs> Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım ya? Arkadaşlar. Bir klibimiz yok mu? Gerçekten bir klibimiz yok mu şu anda? Neler oldu öyle? Tamam. Burada da bir klip alacağız. Okey. Tamam, mikrofonumuzun sesi gidiyor. <laughs> Çok iyi değil miydi gerçekten? Heh, tamam. Ha, bizimkiler artık şu yukarı falan çıksa yani. Yukarıda adam var hala. Bir saniye. Gözaltım kaşındı. Ya bekliyor beni burada ya. Bak gördün mü?
We have lost objective Charlie.
Arkadaşlar böyle pusmanıza gerek yok. Ve bu adam karşı tarafın en iyi sniper yani. Şu adam nerede? Lan üstü ol, aferin lan sana. Şimdi öncelikle adam Öldün. Allah. Bizimkilerin salaklığı diyeceğim çünkü adamlar minimap'e bakmıyorlar. Düşman nerede? Nereden geliyor vesaire bir bakın abi. Vurmuştum. Gerçekten vurmuştum.
We have taken objective Charlie.
Abi hadi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Bugün de üç beş takipçi anca kazandık ya. Yeni takipçi gelmedi. Büyük başkan. Sen de takip et benimki kanalı ya. Kimse destek olmuyor arkadaşlar. Birbirimizin içinden geçtik yalnız. Biraz piyade oynayalım o zaman. Hı, ne dersiniz? Birazcık biraz piyade oynayalım çünkü bu bunlar
Halfway there, the enemy has the upper hand.
burada bir şey yapamıyor. Bu ne abi? Evet, yukarıdaki vurdu ya. Ay. Büyük başkan sesimizi duydu. Hoş geldin Büyük Başkan. Teşekkürler takibin için. Bugünkü herhalde ikinci ya da üçüncü takipçimizsin. Ee, ünlem süre. Bir buçuk saattir yayındaymışız.
We have Taken objective Butter.
Okey. Çok güzel. İşte ben bu silahı alacağım abi. Çok güzel reload yapmıyor mu?
I need ammo!
İyi, ammo da aldık. Bu arada. Şuradan da alabiliriz.
We have lost objective Charlie.
Burada kayarak vurma vardı değil mi? O neydi lan? Arkamdan bir kişi gelse nasıl olur? Burada pusmasan nasıl olur be kardeşim? Siz de dalsanız da vursanız ya. Takım önemli arkadaşlar. Takım gerçekten önemli. <laughs> Şunlara bak. Aşağıda kaldı. Türk Turkish Batman. Bir saniye. O ipi kapatmıştım. Turkish Batman. Hey bro.
Right there! First aid!
Sağa çok açık verdim. Aynen. Sağa açık vermeyecektim. Hey Batman. Where are you from Batman? yüz seksen altı ping mi? Arkadaşlar görüyorsunuz hangi koşullar altında oyun oynamaya çalışıyorum. Siz de ee, kanalı desteklemek için aşağıdaki linklerden bana bağış yapabilirsiniz. Ağzıyla para istedi biliyorum ama
One of theirs!
o ne güzel çınlayış, ağlayış. Yukarıda adam var.
We have taken objective Edward.
Umarım mermim bitmez.
Oğlum adam oraya pusmuş mu gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Buna niye sıkmadın o zaman önce? <laughs> Gördünüz mü? O neydi ya? Yapma bunu. Ben buradan doğmak istememiştim. Bari şu adam ben vursaydım. Beni de al lan, beni de al. Need a right.
We are losing objective Edward.
Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan vuruşurduk.
We have lost objective Edward.
Mad Max. Evet, bu, bu olmadı. Bu olmadı ama beni kaldıracaklar. İnanıyorum. İnanıyorum öyleyse. İnan, inanıyorum evet öyleyse. Hadi. Ay bu takım, bu takım benimle değil. Şuradan aşağıdan girebilir miyim?
Let me patch your wounds.
Bence buradan girebilirim.
We have taken objective Edward.
Ama ama sağda varmış, solda da varmış. Guys, please revive me. otuz bir on dört. Gerçekten mi? Hadi ya. Bu salaklar niye hiç? Ya bunlar olmuyor ki ya. Bunlar ne yapıyor abi? Ne oynuyorsunuz lan siz? Ha.
We have taken objective Charlie.
Oynamıyorlar abi. Bunlar da oynamıyorlar. Lanet olsun. Ben buradan niye doğdum ki?
There, first aid for you.
Üst katta adam var. Bu tarafta ölen adam olmuş.
Aldın mı? Çık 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 çabuk çık çabuk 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 çabuk. Çıkacağınız zamanı bileceksiniz arkadaşlar.
We have lost objective Edward.
Gaz maskesini takacağım mı? Bombayı attım, kili aldığımız gibi dalmaları lazım. Yani bizim şu an yaptığımız gibi. Adam öldü. Bu tank bizim. Okey, niye sıkıyorsun ki oraya? Ha, Bursa'yı almamız lazım. Oğlum bize sıkıyor adam ya. Gerçekten mi? D'yi almamız lazım. D'yi. Mermim yeterli şimdilik.
We have lost objective Duff.
Take the medical pouch.
Abi arkamdan bu kadar sessiz nasıl gelebildin?
We have lost objective Apples.
Ve üç kişi beraber geliyorsunuz. Helal size. Pingimiz çok yüksek. Farkındayım.
We have taken objective Butter.
Aferin, yukarıdan gidiyorsun en azından. Belki şurada bir adam vurma şansımız olur.
Spotted an enemy medic.
Çıkacağım. Ha, sık sık. Sık oradan vurursun belki.
We are losing objective Charlie.
Gerçekten mi ya? Mermilerim nereye gidiyordu? Oo güzel. Tank bize sıkarsa patlarız yalnız. Hiç güzel şeyler olmaz. Tanka sıkmış olabilirim az önce. Teşekkürler dostum. Dur sosyal sağ ol aynen.
Çok fazlasınız ama. Bu nereden çıktı ki? Şuradan çıkıyor. Abi unutmuşuz yani. Map'i unuttuk. Çekil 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 çekil. Hayır hayır hayır. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Çıkma. Çok fazla sniper var bizde ya. O zaman dalalım. İlerlememiz lazım. Güzel. Guys please.
We are winning.
Kazanıyoruz. Hadi.
We have taken objective Apples.
Ya diğer taraftan ölmeyeyim artık ya ve gerçekten ya. B'den çıkmayacağım. B'den mi çıksam? A'dan çıkayım.
We have taken objective Duff.
Oyun bitmek üzere arkadaşlar. Son anlarımız.
We have lost objective Apples.
Okey. Bunlar buraya al dursun. Ben adam vurmaya çalışayım birazcık daha.
Return to the combat area.
Son adamı da vursaydım güzel olacaktı. Bu da böyle yüz elli yedi pingle oynadığımız bir oyundu. Maalesef e, elimizden bu kadar geliyor arkadaşlar. Nivel geceleri. Sina Çölü'nde oynamak değil ya. Sina Çölü'nde oynamayalım. Nivel gecelerinde bir el atalım. Ve yayınımıza son verelim demişken Sina Çölü'ne geçtik bile. O zaman e, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, yeni videolar için beğenileriniz çok önemli. Kanala abone olmanızı bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.